on bir Ekim'in ikinci S Q L dersindeyiz kıymetli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıradaki konumuz ANY. Fakat buna geçmeden önce ders bitiminde bir soru geldi. Hocam buradaki select bir nedir? Bakın arkadaşlar, bunun açıklamasını yapayım size. Kıymetli arkadaşlar, select bir ne işe yarar? Select bir burada veriyi seçmek için değil, exist ile sadece böyle bir veri var mı? Bunun varlık kontrolünü yapmak için kullanılıyor. Yani markalar tablosunda, markalar tablosunda marka değeriyle eşleşen en az bir satır var mı? Bunun varlığını kontrol ediyor dedikten sonra ikinci konumuza geçebiliriz. Tamam mı? Çünkü exist alt sorgunun yani subquery'nin en az bir satır döndürüp döndürmediğini kontrol ediyor. Eğer alt sorgu en az bir satır döndürürse true, hiç döndürmezse false oluyor kıymetli arkadaşlar. Çünkü exist sadece satır var mı diye bakıyor. Tamam, gerekli tüm açıklamalar yapıldığına göre S Q L ANY ile devam edelim. Şimdi diyelim ki iki ANY. Evet, şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle açıklayabiliriz ANY olayını. Bir değeri bir alt sorgudan dönen herhangi bir değerle karşılaştırmak için kullanılır. ANY zaten herhangi demek değil mi? Bakın, bir değeri bir alt sorgudan dönen herhangi bir değerle karşılaştırmak için kullanılır. Kıymetli arkadaşlar, hem söz dizimini hem de uygulamasını yapalım. Küçük bir açıklamasını bırakalım buraya. Bir değeri, bir değeri bir alt sorgudan dönen herhangi bir değer ile karşılaştırmak için kullanılır dedik ve sorgumuzu yazalım. Diyelim ki şimdi örnek sorgu. Şöyle yapsak. Elektrikli araçların herhangi birinden daha yüksek olan araçları bul. Elektrikli araçların herhangi birinden daha yüksek olan araçları bul diyelim. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Öncelikle arkadaşlar, öncelikle select Çünkü bu sorgunun söz diziminde önce bu şekilde select yıldız from araçlar demeliyiz. Söz dizimi bu şekilde. Araçlar dedikten sonra şartımı koyayım şimdi. Where mesela fiyatı büyük olacak. Neyden? Any, herhangi dedim. Alt sorgumu yazıyorum şimdi. Diyeceğim ki select fiyat from araçlar. Şimdi de diyeceğim ki where, bakın ne dedim ben? Elektrikli araçların dedim. Where yakıt tipi eşittir. Nasıldı bizim yakıt tipimiz? Bir bakalım şuradan. Ne yazmıştım? Yakıt tipi. Tamam. Elektrik. Yakıt tipi. Bu sorgu şimdi bunu söylemiyor mu? Bakın bu sorgu en ucuz elektrikli araçtan bile daha pahalı olan tüm araçları listeler bakın. Elektrikli, şöyle düzgün yazalım. Elektrikli araçların herhangi birinden daha yüksek olan araçları listele. Değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım bir çalıştıralım sorgumuzu. Execute dedim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu sorgu en ucuz elektrikli araçtan bile daha pahalı olan tüm araçları listeliyor. Kanıtlayacağız şimdi bunu. Kanıtlayacağız. Bir dakika şimdi. Select yıldız from from araçlar where yakıt tipi değil mi? Bakın elektrik order by fiyat descending. Çalıştırıyorum bu sorguyu. Bakın şimdi. En ucuz elektrikli araç iki nokta yetmiş beş, yani bir küçük yazmışız bunu çok. Bundan bile daha pahalı olan tüm araçlar. Şimdi zaten bundan bile bir sürü araç pahalı olduğu için hepsi geliyor. Onu bir düzeltelim bence. Ne dersiniz? Şurada zaten direkt göreceğiz onu şimdi. Bakın. Bu Edit Tab kısmında Kia E V altı idi galiba o. Örneğimizin mantıklı olması için iki nokta heh, şunu arkadaşlar şunu mesela iki milyon dört yüz seksen bin yapalım. Evet.
iki milyon dört yüz seksen bin. Peki, kaydedildi. Sorguma geliyorum tekrar. Bakın şimdi bir sürü kayıt geldi. Neden? Çünkü çünkü neden? Neden? Bakın iki lira yetmiş beş kuruştan <laughs> hepsi pahalıydı da ondan dolayı. Ama şimdi ne yaptım? iki milyon dört yüz seksen. Haydi bakalım tekrar çalıştıralım. Bakın çok güzel bir kanıtla bu konuyu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Birçok araba geldiğine göre bu sefer ne geldi? En ucuz elektrikli araçtan bile daha pahalı olan tüm araçları listeledik. Gördüğünüz gibi tüm rakamlar, tüm rakamlar iki milyon dört yüz seksen binden daha büyük. Bunu şöyle de sonlandırabiliriz. Descending ile. Bakın bir daha çalıştıralım sorgumuzu. Gördünüz mü? Tüm araçları bize burada listeledi. Evet. Bir sonraki derste ALL sorgusu nasıl kullanılır? Bununla devam edeceğiz arkadaşlar.